Men asbaha ve lem yehtemme bi umuril müslimin feleyse minhum. Bir insan sabaha kalksa içinde dertleri var. Ne derdim var? Borcum var, harcım var, işten atılacağım, teref, terfi bekliyorum, hanımım sıkıntı yaptı, oğlum şunu gitti, öbürü imtihana girecek, beriki, beriki, beriki. Yüzlerce, binlerce kafanda bir şey var. Gazze var mı sende? Myanmar var mı? Doğu Türkistan var mı? Yemen var mı? İslam coğrafyaları zulme uğramış, esir kamplarında inim inim inliyorlar. Var mı? Yok. Sabaha çıkıp derdi Müslümanların derdi olmayan onlardan olamaz diyor. Bu ümmet, bu millete ümmet şuurun nasıl ver, aşılanacak? Nasıl aşılanacak? Herkes nefsi, bencil, bir de bu ekonominin bozulması insanları daha bencilliğe itti. Herkes kendi özeli, kendi önceliği. Ya önceliğimiz ümmet olması lazım. Önceliğimiz Allah Celle Celaluhu. Onun emirlerini tutmak, yasaklarından kaçmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmeti men temesseke bi sünneti. Ümmetim benim sünnetime, yoluma sımsıkı sarılan. Femen ragıbe an sünneti feleyse minni. Sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Men terake sünneti hurime şefaat. Sünnetimi terk eden şefaatimden mahrum olacak. Ama buradaki sünnetten esas maksat ehli sünnete göre iman. Ehli sünnete göre imanı olan şefaattan bir nasip olur. Ama ehli sünnetten çıkan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona şefaat edemez. Çünkü evvela cehenneme gidecek, itikadını pisliği kadar yanacak, imanını kurtaramadıysa ebedi kalacak, kurtardıysa mutlaka cehenneme uğrayacak. Şefaat onu cehennemden kurtarıp cennete sokamıyor. Niye? İtikadı ehli sünnet olmayan yetmiş iki fırkanın itikadındaysa. İmam Rabbani Hazretleri bunu beyan ediyor. Önce şu iman nimeti.